İran'da iki pastör devlet güvenliğini tehlikeye atmakla suçlanıyor. Hristiyan Dayanışma Birliği inançları nedeniyle çeşitli iddialara maruz kalan pastörler hakkında tüm suçlamaların düşürülmesi çağrısında bulundu.
Hristiyan Dayanışma Birliği İran'da inançları nedeniyle çeşitli iddialara maruz kalan iki pastör hakkında tüm suçlamaların düşürülmesi çağrısında bulundu ve pastörlerin devlet güvenliğini tehlikeye atmakla suçlandığını bildirdi. Keyfi olarak gözaltına alındıktan sonra af kapsamında serbest bırakılan Pastör Yusuf Nadarkani, devlet güvenliğini tehlikeye attığı iddiasıyla sekiz Temmuz'da mahkemeye çağrıldı. iki bin on dört yılında beraat ettiği suçlamalar nedeniyle yeniden tutuklanan Pastör Matias Henejat da aynı iddialarla karşı karşıya kaldı. İki pastör de İran kilisesine katılan bir çiftin iddiaları nedeniyle suçlamaların merkezinde yer aldı. Pastör Nadarkani'nin çift hakkında fazla bilgisi yokken, Pastör Hanejat'ın kendileriyle hiç tanışmadığı açıklandı. Hristiyan Dayanışma Birliği devlet güvenliğini tehlikeye atmakla ilgili suçlamaların vatandaşlar tarafından ortaya atılabileceğini belirtti. Öte yandan iki çocuk sahibi çiftin polis baskısı nedeniyle yalan ifade verdiği açıklandı. Hristiyan Dayanışma Birliği Başkanı Mervin Thomas, pastörlerin karşı karşıya kaldıkları suçlamanın her ikisinin de maruz kaldığı adaletsizliklerin sonuncusu olduğunu belirterek, sadece Tanrı sözünü paylaşmaları nedeniyle suçlamalara maruz kalıyorlar. Yetkililerin tüm vatandaşların din ve inanç özgürlüğü hakkına saygı göstermesi çağrısında bulunuyoruz dedi.